Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar.
Aleykümselam. Sağ ol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm Özgür.
Aleykümselam Birol abi.
Hayırlı sabahlar, kolay gelsin.
Hayırlı sabahlar abi, hoş geldin.
Bana iki tane but versene ya.
Hemen abi. Var mı başka isteğin Birol abi?
Yo, başka bir isteğim yok ya. Sağ ol. Akşama topa gidiyoruz mu?
Gidiyoruz abi inşallah akşam 8'de.
Ben bir duyuru yapayım. Akşam topta görüşürüz. Oldu, hadi kolay gelsin.
Hadi hayırlı günler abi, sağ ol.
Evet, merhaba, hoş geldin Birol.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyisin?
İyi abi Zihni abi. İyiyiz Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Ha, iyi, sağ ol. Teşekkür ederim. Evet. 5.39.
5. Buyur abi.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Sağ ol.
Mevlana'nın namazı. Nefsin boynunu kırmak için onu rahatsız etmeli, istediği şeyi vermemelidir. Bunu yapmanın en müessir yolu gündüzleri oruç tutmak, geceleri az uyuyup namaz kılmaktır diyen Mevlana Hazretleri çok ibadet ederdi. Hazreti Mevlana kamil manada bir namazın nasıl olması gerektiğini şöyle tarif ederdi. İftitah tekbirinin manası, Allah'ım biz senin huzurunda kurban olduk demektir. Nasıl kurban keserken Allahu Ekber diyoruz, aynı şekilde Allah için kurban edilmeye layık olan nefis için de böyle söyleriz. Bu durumda beden İsmail, can da İbrahim Aleyhisselam gibidir. Can yani İbrahim Aleyhisselam bedenin heva ve hevesini kesmek için tekbir getirince beden şehvetlerden, hırslardan kurtulur. Namaz kılanlar mahşer gününde olduğu gibi Allah'ın huzurunda saflar halinde durmayı, hesap vermeyi, yalvarıp yakarmayı hatırlarlar. Namazda gözyaşları eşliğinde kıyamda durmak, kıyamet günü dirilerek kabirlerden kalkıp Allah'ın huzurunda durmaya benzer. Cenab-ı Hak o gün her bir kula sonra o gün nimetlerden hesaba çekileceksiniz ayetinde hatırlatıldığı üzere her bir nimetinin hesabını soracak ve herkes Allah'a hesap vermenin ağırlığını hissedecektir.
Kul kıyamda iken Allah'ın huzurunda muhasebe edildiği şuuruyla iki büklüm olur yaptıklarından ötürü rükûa varır. Mahcubiyetinden ayakta durma takati kalmaz. Rükûa eğilince Subhane Rabbiyel Azim diyerek Allah'ı tesbih, tazim ve tenzih eder. Sonra Hak Teala o kula başını kaldır da sorulan sorulara cevap ver diye seslenir. Kul mahcup bir halde başını kaldırır, doğrulur fakat fazla dayanamaz. Utancından yüzüstü secdeye kapanır. Neden sonra kendisine secdeden başını kaldır da yaptıklarından haber ver çağrısı gelir. O bir kez daha utanarak başını kaldırır ama yine fazla dayanamaz ve yere kapanarak tekrar secdeye varır. Cenab-ı Hak ona başını kaldırmasını ve nimetlerin hesabını vermesini söyler. Allah'ın huzurunda hesap vermekten artık mecali kalmamış, ayakta duracak gücü de tükenmiştir. Bu sebeple ayakta duramaz ve kadeye oturur. Dizleri üstüne çöker. Cenab-ı Hak hala kendisinden dünya hayatının hesabını vermesini beklemektedir. Kul çaresizlikten yüzünü sağ tarafa döndürür, peygamberlere ve meleklere selam verir. Onlara yalvarır ve der ki, ey mana padişahları, bu kötü kişiye şefaat edin. Bu günahkarın ayağı da örtüsü de çamura battı. Peygamberler bu yardım talebine çare ve yardım günü geçti gitti. Çare dünyada olabilirdi. Orada hayırlı işler yapmadın, ibadet etmedin, öğünler geçti. Ey bahtsız kişi, sen vakitsiz öten bir horoz gibisin. Git, bizi üzme, bizim kalbimizi kırma diye cevap verirler. Kul çaresiz bu sefer yüzünü sola çevirir. Bu kez de akrabalarından yardım ister. Ancak maalesef onlar da, ey efendi, biz kimiz ki sana yardım edelim? Elini bizden çek de kendi cevabını Allah'a kendin ver diyerek onu yalnız bırakırlar. Hiçbir yerden yüz bulamayan o kulun gönlü yüz parça olur. Herkesten ümidini kesince ellerini açar ve duaya durur. Allah'ım, herkesten ümidimi kestim. Evvel ve ahir kulunun başını vuracağı, sığınacağı sensin. Senin rahmet ve mağfiretine son yoktur der ve sığınması gereken gerçek kapıya yönelir. Günahlarını nedamet gözyaşlarıyla yıkamaya koyulur.
Hazreti Mevlana namazın mana ve muhteviyasıyla ilgili bunları söyledikten sonra konuyu şu nasihatlerle bitirir. Namazdaki bu hoş işaretleri gör de sonunda kesin olarak işin böyle olacağını anla. Yoksa tane toplayan bir şey öğrenememiş kuş gibi Allah'ın büyüklüğünü düşünmeden yere başını koyup kaldırma.